Ay ama kameram çok güzel be. Ay. Tamam. Allah sağda. Yerde yat. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Oğuz'la birlikte uzun bir aradan sonra video atıyorum. Ben video atıyorum. Oğuz kankam bu konuda çok istikrarlı maşallah. Piramitlere geldik. Ben ilk defa oynuyorum. Çünkü yaklaşık 1,5 haftadır falan oyun oynayamıyorum. Ayda. Şansıma tüküreyim.
Gibi donuyor.
Aldım şu an birini. Oğlum çok kasıyor şu an.
Kanka benim de aşırı kasıyor. Çok.
5 mermim kaldı şu an.
Kanka bende de 24.
Şurada baydığım bir adam vardı. Onu bulursam. Abi felaket kötü şu an.
10 mermim kaldı. Abi 3-4 kişi baydım ben ya.
Tamam.
Nerede bu adamlar?
Kanka şu an etraf adam kaynıyor.
4 kişi baydım ama ben.
Aşağıda biri.
Evet, mermim yok ama.
Geliyor.
Son 5 mermi.
Burada daha adam var ama.
Var.
Görüyorum. Kanka arkada biri var. Kör oldum şu an bunu sıkarken.
Bende.
Kanka yukarıda adam. Tamam. Hadi be, sisin içine girdi şu an.
Ayak sesi.
Aşağıda bir tane adam var. Abi ne kadar siste kalacaksın?
Bomba sallıyorum.
Salla.
Tamam.
Lan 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 aşağıda kaldım ben.
Havalanıyorum ben. Hiç umurumda değil, ben havalanıyorum.
Ya.
Ortada bir yerde buluşuruz. <laughs>
Aga be.
Ay, bu. Kanka sen koş. Ama adam öldürme yani. Şu adam çıkacak.
Nerede?
Gel. Söyleme.
Nerede oğlum adam?
Aldım. Abi benim hassasiyet ayarlarımı yapmam lazım yine. Geçen yapacaktım, unuttum bak.
Kanka arkada bir bot var.
Sıkıyor.
Sen öldürür gelirsin onu zaten. Ben sıkmıyorum.
Adamı gördüm. <clears throat> Allah, bir saniye.
Aha.
Cover almam lazım. Adamı gördüm ama
Durucuyla iyi sıkıyor gibi de ben göremedim. Çatıda falan mı adam?
kayboldu şu an. Yok yok, aşağıda. Şu üç katlı bina var ya, pembe gri.
Evet.
Orada. Motor geliyor.
Sağdan geldi.
Aynen. Bus basıyor.
Şu
Arada kalacağız gibi de.
yan taraftan ilerleyelim bence.
Adamlar sağda.
Gel takip et beni.
Şu sağdakilere bir gitmeyelim mi?
Tamam biliyorum. Şu sağdakilere gidelim ama şu arkadan gidelim. Görelim adamlar nerede.
Kanka ben çıktım bile, buradalar. Şu an kayboldu adam.
Kanka daha var adamlar. Şu hizada bak.
Lan burada adam gördüm.
Kanka ben görmedim onu. Ben şu sağdaki seslerin oraya gidiyorum. Arkalayacağım adamları da.
Tamam.
Aha adam burada, gel.
Ben buradakini adamı gördüm.
Yakın var destek.
Benimki de burada. Tamam, aldım onu, geliyorum. Ben şu an bir eve girdim.
Kanka içeri girdim de. Adam rushlıyor bana. Geldi.
Yatırdım.
Basacak zamanım yok.
Yatırdım adamın birini. Kankası var mı bilmiyorum.
Kanka biri burada.
Onu aldım.
Onun arkasına arkadaşı geldi işte.
Tamam, öldüler. Evet arkadaşlar, bir like'ınızı, yorumunuzu alırım. Lütfen.
Arkadaşlar biz de like, yorum çok istemek istemiyoruz ama YouTube önerilere o şekilde çıkartıyor.
Yani ya daha çok kitleye ulaşabilmemiz için beğenileriniz ve yorumlarınız çok fazla önemli. Bir de mesela işte arka planı sevmediler, onu söylediler, onu değiştirdik. Kamera kötü dediler, kamerayı değiştirdim. Yani siz yorum yapacaksınız ki beğenmediğiniz yerleri biz düzeltmeye çalışacağız biraz. Ay ama kameram çok güzel be.
Ay. <laughs> Bu övgünün ardından ölmeliyim şu an.
Ya buna da bir şey denir ama.
Dedi. De çekinmiyor.
Görmemişin kamerası olmuş.
Tabii ki görmemişim.
Denir.
Hayatında kaç tane kamera gördüğünde konuşuyorsun, araç geliyor.
Nereden geldiğini bir de söylesen kanka. Nereden geldiğini söylesen olacak.
Arkamızdan. Ay senin ya. Tamam, öldü. Info konusunda biraz kötüyüm ya. Özür dilerim kanka. Bunu biliyorum zaten. Bir başaramıyorum onu.
Evet kanka.
Bunlar gerçekler gençler. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Buggy geliyor.
O Buggy.
Hay ağzına ya. Oğuz.
Bayıl artık.
Adamlardan biri daha geliyor sağda.
Birini bayılttım. Sen bayıldın mı?
Ay, aa, bir saniye.
İnternetin kopuyor.
Evet. Ama yapma bu oyunun ortasında. Abi adamı 5 defa gördüm şu an. Yedi bayağı benden.
Vay. Raşla kanka, raşla.
Evet be. Geldim, arkandayım. Adam yerde yatıyordu.
5 minutes later.
E nerede bu adam?
Geçti. Kanka bilmiyorum yani şu an mal oldum ben.
Allah.
Vah, aldım.
Adamsın ya. Ay. O nereden dolandı acaba?
Adam aşağıdan bir yerden dolanmış kanka. Bizi orada sanıyormuş demek ki hala.
Kanka şu buggy'yi alalım hadi.
Al gel kanka.
Adam burada lan.
Harbi mi?
<laughs> Ne oldu şu an?
Helalsin. He, ben bayıltmışım onu kanka.
Buggy'nin arkasına saklanmış.
Nereye alalım kanka? Gerçi sen çok iyi şey veremiyorsun kanka.
Sana bırakıyorum. O zaman sen yap kanka. Niye bana soruyorsun?
Konum veremiyorsun kanka. Ben yapacağım zaten kanka.
E tamam, sorma o zaman, kendin yap. O zaman sorma.
Tamam. Tamam kanka, sana sormayacağım zaten. Kendim yap.
E tamam, az önce soruyordun da ondan diyorum.
Evet, dalgınlığıma geldi ya işte, arada bir böyle sorma gereksinimi duyuyorum.
İyi, bir daha sormazsın o zaman.
Sonra kötü şey verdiğin aklıma geliyor.
Tamam, bundan sonra sormazsın.
Aynen.
Tamam, bundan sonra sormazsın, olur biter, uzatma.
Aynen kanka.
Sağda ayak sesi duydum.
Ben de.
Adamı gördüm.
Buraya durdum. Eğim var burada. Nerede?
Şurada. Abi
Kayanın orada mı?
ağacın orada. Konum değiştirmiş adam. Nereye gittin ki? Işınlandın mı? Abi her yer açık şu an. Nereye gitmiş olabilir ki? Ya <clears throat> bak arkada. Birbirlerini öldürmesine. Alan dışından sıkıyorlar.
Alan dışılar.
Tamam buradan cover alalım işte.
Dur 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 dur.
Görünürde yoklar ha. Geliyor. Aldım bunu. Abi her yerde cover ki.
Ama bence şu önümüzde. Namaz yok.
Bana da soldan bir yerden çıkacak gibi geliyor. Ama arka alan daha geniş. Dediğim gibi. Ama neredesin ya? Kanka alan çok büyük şu an.
Aha bak.
Allah sağda.
Yatma.
Yerde yatıyor.
Yatma. Ölmedin değil mi?
Tamam.
Helal.
Ay 20 leş.
Güzel. Nice o.
Arkadaşlar umarım siz de çok beğenirsiniz. Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için buraya kadar geldiyseniz eğer bir beğeni ve aboneliğinizi alırız.
Teşekkürler. Bay bay.
Bay bay. <laughs>